Ubisoft'un yeni oynaması ücretsiz shooter oyunu xdefiant yirmi bir Mayıs akşam sekiz itibariyle çıkışını gerçekleştirdi. Yani dün çıktı. Ben de oyunu merak edenler için kısaca bahsedeyim dedim. Bu arada oyun çıktıktan beş saat boyunca sunucu hatası yaşandı. Oynamak mümkün değil artık, yoğunluktan mı oldu bilmiyorum. Yani Türkiye saatiyle gece bir bir buçuk gibi normale döndü. Bu videoyu bir günde hazırladığım için de bir beğenini alırım. xdefiant oynaması ücretsiz bir online shooter oyunu. Oyunumuzda bir rank modu var ve normal mod var. Normal modun içinde de oynanabilir modlar olarak ayrılmış. Daha sezon sıfırda olduğu için rank henüz deneme modu olarak girilmiş. Battle Pass almak istemezseniz de içinde yararlanabileceğiniz bazı ücretsiz şeyler bulunmakta. Ubisoft partneri olduğum için Ubisoft bana Battle Pass'ı ve Watch Dogs paketini hediye etti. Kendilerine teşekkür ederim. Rank modumuzun amacı basit. Düşman takımı veya sizin takımınız elinden geldiğince hedefleri ele geçirmeye çalışıyor. Sadece rank modu dörde dört oynanıyorken normal altıya altı oynanıyor. Söylemem gereken tek şey tüm modların birbirine benzediği. Hepsi bir alan içinde durup bölgeyi ele geçirmek veya savunmakla ilgili, işte bir modda yerler değişirken diğerinde sabit kalıyor gibi. Biraz daha yaratıcılık daha iyi olurdu bence. Overwatch veya Paladins'ten bildiğimiz yüke eşlik etme modu da var. Bu biraz daha yaratıcı. Rakibinizden önce yükü itmeye çalışıyorsunuz. Benim de en sevdiğim mod bu aslında. XDefiant'ta şöyle bir olay var. Counter Strike veya Valorant'ın aksine rank dahil biri sizi vurduktan birkaç saniye sonra canlanıyorsunuz. Yani ölüp bekleme olayı yok. Bu güzel olsa da oyunun bence şöyle bir sıkıntısı var. Haritalar bana biraz fazla büyük geldi. Yük itme konusunda büyüklük biraz da olsa kapanıyor. Çünkü düşmanın geleceği yerler belli. Şayet altıya altı bölge ele geçirme oynarsanız veya rankta dörde dört, eğer yakın arkadaşlarınızla bir takım değilseniz oyuncular dağılıyor. Karşı takımın da biraz yeteneği varsa veya toplu olarak oynuyorlarsa zaten takım dağıldığı için hiçbir şansınız yok. Bu biraz da modları zorlu olarak arkadaşlarla oynamaya teşvik ediyor gibime geliyor. Oyunumuzda bir diğer beğenmediğim nokta şahsen silah geliştirmeleri. Her operatörün kendi yeteneği var. Mesela biri birkaç saniyeliğine bariyer bırakabiliyorken diğeri görünmez olabiliyor. Tank, sağlık gibi ayrılmış yetenekleri var. Bunlar sabit şeyler. Buraya kadar tamam, sorun yok, ancak silahlar siz oynadıkça açılıyor. Oyunumuz ilk başladığınızda size M dört A bir gibi birkaç silah veriyor. Siz oynadıkça yeni silahlar açılıyor. O silahları da kullandıkça silahın seviyesi artıyor ve geliştirmeler açılıyor. Mesela A K kırk yedi kullanacaksınız diyelim. Buna geliştirmeler yapmak, dürbün takmak, artık aklınıza ne gelirse bu silahla oynama mantığına bakıyor. Sizden biraz daha fazla oynamış oyuncunun silahı da daha gelişmiş olacağı için biraz dezavantaj sağlayabiliyor. xdefiant bana göre oynaması zevkli bir oyun. Yani öyle rakibin sizi kendinden üstün tutacak bir pay to win de oyunda mevcut değil. Dirilme olayı da açıkçası hoşuma gitti. Özellikle benim gibi profesyonel değilseniz çok sık biri sizi vurabiliyor. Oyunla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Siz bu oyunda bir gelecek görüyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.